Dünyanın sonunu konu alan nefes kesici beş film. beş numara Roland Emmerich'in yönettiği iki bin dokuz yapımı iki bin on iki filmi. Eski Maya takviminin kıyamet günü tahminiyle bağlantılı olarak dünyayı yok edici bir felakete vurması konu alıyor. Güneşteki aktivitelerin artmasıyla dünyanın çekirdeği ısınıyor ve yeryüzü büyük depremler, tsunamiler ve volkanik patlamalarla sarsılıyor. Yazar Jackson Curtis ailesini kurtarmak için tehlikeli bir kaçışa girişirken dünya liderleri gizli bir kurtarma planı yürütüyor. İlginç bilgilerde ise iki bin on iki dönemin en büyük felaket filmlerinden biri olarak iki yüz milyon dolarlık dev bir bütçeyle çekildi. NASA filmi bilimsel olarak en hatalı yapımlardan biri olarak değerlendirdi. Filmdeki dev dalga sahneleri ve sarsıcı yıkım efektleri C G I teknolojisinin sınırlarını zorladı. Gerçekten böyle bir felakete hazırlıklı olabilir miyiz? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. dört numarada Michael Bay'in yönettiği bin dokuz yüz doksan sekiz yapımı Armageddon filmi var. Dünyaya çarpmak üzere olan dev bir asteroidi yok etmek için bir grup petrol sondaj ekibinin uzaya gönderilmesini konu alıyor. NASA bu görevi gerçekleştirmek için en iyi sondajcı olan Harry Stamper ve ekibini seçer. Uzayda zaman yarışan ekip patlayıcılar kullanarak asteroidi parçalamaya çalışır. Aksiyon, dram ve kahkaha dolu film izleyicilere epik bir macera sunuyor. İlginç bilgilere gelecek olursak Armageddon ve deepimpact aynı yıl vizyona girdi. Ancak Armageddon daha büyük gişe başarısı elde etti. NASA yeni çalışanlarına bu filmi izletip içindeki yüz altmış sekiz bilimsel hatayı bulmalarını istemiştir. Aerosmith'in I Don't Want to Miss a Thing şarkısı filmle özdeşleşti ve grubun en büyük hitlerinden biri oldu. Sizce Armageddon bilimsel olarak ne kadar gerçekçi? Yorumlara yazın.
얼음과 불이 서로 맞붙어 끝없는 전쟁을 펼치고.
üç numarada bin dokuz yüz doksan sekiz yapımı Derin Darbe, deepimpact var. Dünyaya çarpmak üzere olan dev bir kuyruklu yıldızın yol açtığı küresel felaketi konu alıyor. Bir grup bilim insanı ve astronot bu çalışmayı engellemek için uzaya gönderilirken dünya çapında kaos ve hayatta kalma mücadelesi başlar. Film sadece aksiyon değil, aynı zamanda duygusal derinliğiyle de dikkat çeker. Filmle ilgili ilginç bilgiler ise deepimpact ile aynı yıl vizyona giren Armageddon benzer bir konuya sahip olsa da deepimpact daha bilimsel bir yaklaşım benimsemiştir. Filmde gösterilen tsunami sahnesi o dönemde C G I teknolojisinin en büyük başarılarından biri olarak kabul ediliyor. Başrol oyuncularından Morgan Freeman, A B D Başkanı rolünü canlandıran ilk siyah aktörlerden biri oldu. Peki siz olsanız bu felakete nasıl hazırlanırdınız? Yorumlara yazın.
iki numarada Gerard Butler'ın başrolünde olduğu iki bin yirmi yapımı Greenland Son Sığınak filmi var. Dünyaya çarpmak üzere olan dev bir kuyruklu yıldızın yarattığı küresel felaketi konu alıyor. Chang Yeritti ve ailesi seçilmiş az sayıda insanın sığındığı gizli bir yeraltı sığınağına ulaşmaya çalışırken kaosun tam ortasında hayatta kalma mücadelesi veriyor. Film diğer felaket filmlerinden farklı olarak aksiyon yerine insan psikolojisine ve aile bağlarına odaklanıyor. İlginç bilgilerde ise Greenland kıyamet senaryolarına bilimsel olarak daha gerçekçi yaklaşan filmlerden biri olarak değerlendirildi. Filmdeki kuyruklu yıldız, bilim insanlarının gerçekçi bir dünya sonu senaryosu olarak gördüğü olaylardan biridir. Devasa yıkım sahneleri, pratik efektler ve C G I dengeli kullanımıyla büyük beğeni topladı. Böyle bir felaket senaryosunda ilk yapacağınız şey ne olurdu? Yorumlara yazın. Ve bir numarada Roland Emmerich'in yönettiği iki bin dört yapımı Yarından Sonra filmi var. Küresel ısınmanın yol açtığı ani bir iklim felaketini konu alıyor. Dünya genelinde fırtınalar, tsunamiler ve dondurucu soğuklar baş gösterirken iklim bilimci Jack Hall, oğlu Sam'i kurtarmak için New York'a doğru zorlu bir yolculuğa çıkar. Film doğanın karşısında insanın çaresizliğini ve hayatta kalma mücadelesini etkileyici sahnelerle anlatıyor. İlginç bilgilere gelecek olursak, film gerçek bilim insanlarını ikiye böldü. Bazıları olayları abartılı bulsa da küresel ısınmaya dikkat çektiği için takdir edenler de oldu. C G I teknolojisiyle yaratılan dev dalga ve don sahneleri o dönem için oldukça ileri seviyedeydi. NASA bu filmi bilimsel doğruluk açısından eleştirse de çevresel farkındalığı arttırdığı için önemli gördü. Böyle bir felakete karşı ne yapardınız? Daha fazla içerik için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.